Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü sizlerle beraber CAR SİMÜLATÖR oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar demin hapşıracaktım. Hapşıramadım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çan tıklarsanız yeni gelen videomuzda ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hapşıracaktım. Hapşıramadım. O yüzden bir durdum. Tam hapşıracaktım. Hapşıramadım. Sonra hapşırabildim. Burada arkadaşlar dün akşam çok kötü rüzgar esti ama yağmur yağmadı arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hep kumlar şey oldu. Uçtu. Üstümüze geldi. Yani kum fırtınası. Ama çok kötü rüzgar esti ya. %20 ihtimalle yağmur yağacak bugün burada. Papayis. Drift yaparak para kazanıyoruz arkadaşlar. Drift acemi ben yaptım. Şu ne? 10 tekerlek kayması. O biraz zor ya. 4000 puan istiyor bir de. 10 tekerlek kayması bir de ya. Arkadaşlar şöyle çok güzel. Arkadaşlar şöyle oba. İyi bir arkadaşlar geldim. Bana özel salatalık getireceklermiş. Ben ona hıyar diyorum ama. 1300 puan var daha ya.
Gelsene.
Yo, 2300, 2200. Arkadaşlar sessiz olalım. Aha da hıyarım geldi mi? Evet, tuzlanmış. Gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldim. Ben yolumu kaybettim yalnız. Hı. Arkadaşlar salatalığım geldi, yiyorum. Yiyip geleceğim. Arkadaşlar en son drift atıyordum. Haritayı açtım. Yine başladım arkadaşlar. Drift atmadı. Gazladım, dümdüz gitti arkadaşlar. Hiç drift falan atmadım bu sefer. Evet arkadaşlar, geldim. Ama deliye girdik. Durduk yere macera arıyoruz ya.
Herhalde arkadaşlar buraya online'da oynadığınızda parkur olacak arkadaşlar. Parkur gibi burada da yarış yapabilirsiniz. Yanlış yöne gidiyoruz. Yoldayız ama ne bir yol, nasıl bir yolda? Çıkıyoruz daha. Bakın buradan çıkacağız. Yok, oradan da çıkamadık. Dışarıyı gördüm. Dışarıyı gördüm. Dışarıyı gördüm. Ama nereden gireceğim? Kafam karıştı. O tarafı gösteriyor. Arkadaşlar dışarıya çıktık. Yaşasın bir de. Arkadaşlar çok uzunmuş ya yol. Bir de maviye girelim. Mavisini merak ettim. Maviye her zaman girerim bakın. Mavi sudur. Mavi suda suya bilene girerim görev başındayken. Yeter ki karşıma çıksın dermişim. Lan burada hiçbir şey belli değil. Her şeyin arabadan farkı yok bu arabadan. Hey arkadaşlar, normalde bu şurada bakın bizim çıkacağımız yerden giriliyor. Biz ters taraftan girdik. Evet, çok iyi yaptık. Warrior. Survivor. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan sana ne oluyor sana? Lan sana ne oluyor? Hı? Gel seni görem, gel gel. Norperte. Norperte. Dışarıyı gördüm. Ne tarafa gideceğim yalnız? Hı, bu taraftır kesin. Değil mi? Ya bu tarafı göstermiyorlarsa evet doğru.
Ne oluyor lan? Ula buranın çıkışı nerede? Ulan. Nereye gidiyorum ulan? Düz mü ters mi? Allah'ım ya Rabbim bana yardım et. Ulan ben nereye gidiyorum hakikaten? Ha. Ters gidiyormuşum. Hı. Şimdi düze döndürdüm düze. Hı. Nasıl lan? Nasıl lan? Geldik geldik. Buradan sonra çıkış var. Var mı lan? Lan bak. Beni çıkışa götürmezseniz sizi çok kötü döveceğim. Çıkar lan beni. Çıkar lan. Hadi lan. Ulan. Ulan yarım saattir sizin için uğraşıyorum lan. Ulan bana 50 bin lira vermezseniz ben bu oyunu bırakacağım lan.
Oh be. Ulan o delikten o deliğe atlamak nasıl bir şey? O delikten o deliğe atlamak. Hı. O delikten kurtuldum dedim. Öbürüne düştüm. Evet arkadaşlar, bugünkü sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dakika görüşmek üzere. Hoşça kalın.